Evet çocuklar, bugün Aras Yaman'la arabalarını suya atacak. Oraya mı atacaksın?
Hı?
Tamam. Bakalım arabalarını gösterelim ilk önce Aras Yaman. Bakayım nasıl atacaksın? Göster bakalım. Aferin sana.
Bu.
Evet. Hangisi şimdi? Suya girdi Aras, hem de köpüklü.
İkili.
Oo, yarış yaptı ama hiçbiri giremedi. Aferin. Evet anneciğim. Hadi şimdi yine tekrar kaydır. Şimşek kaydır. Şimşek McQueen istiyorum ben. Aras Yaman, Şimşek McQueen istiyorum.
İki mi?
Evet, iki Şimşek McQueen'i yarıştır. Üç tane Şimşek McQueen. İki tanesi girdi, bir tanesi giremedi Aras Yaman. Evet. Şimdi ay yine giremedi Aras Yaman. Hadi şimdi tekrar at.
Bu.
Evet. Giremedi. Onu tekrardan yürüt. Hayır anneciğim, öyle değil. Yukarıdan başla, tamam mı? Aferin sana. Köpüklü. Köpüklü suya giriyorlar. Yıkanıyorlar Aras Yaman. Oo, ne yaptı gördün mü? Evet. Girmedi. Onu tekrardan yukarıdan koy. Hayır anneciğim, öyle değil. Yukarı koyacaksın. Bu yukarı koyacaksın, oradan kayacak. Evet öyle. Aferin.
Bu.
Evet Aras Yaman. Aras Yaman. Şimdi bu kaysın. Bunu kaydır. Aras Yaman, bunu kaydır, olur mu?
Ya.
Girmedi. Aras Yaman, ne yapıyorsun orada sen?
Çöktüm. Oluyor.
Bakalım burada neler var. Aras Yaman'ın arabalarının hepsi burada.
What? Ata.
Evet anneciğim, şimdi iki tane al, iki tanesini yarıştır.
Anahtar.
Hadi sen al bunu, tekrar kaydır. İki tanesini yarıştır anneciğim.
Evet.
Evet, hadi iki tanesini yarıştır. Hadi hop. Kırmızı kazandı.
Bu da yazı, bu da yazı.
Evet, o kazandı. Şimdi hadi.
İkisi de giremedi.
Anne.
Hadi tekrardan iki tane yarış yaptır.
Anne koy.
Anneciğim iki yarış istiyorum.
Başardım.
Başardın evet. Bu taraftan al anneciğim. Öyle çıkma ama dikkatli ol, tamam mı?
Anne aşağı.
Tamam alırız. Sen yine kaydır. Hadi Aras Yaman. Anneciğim çıkmadan yap.
Ne?
Çıkmadan yap. Hadi kaydır bakalım. İki tanesini evet yarıştır. Hadi. Aa, girmedi. <gasps> Oyun alanımız yıkıldı. Dur anneciğim ben yaparım. Sen arabalarını al. Sen arabalarını al annem. Evet. Oyun alanımız yıkıldı.
Ama tek kaldı. Ne?
Evet. Oraya çıkma anneciğim, oyun alanımız yıkılıyor. Bu taraftan kaydır. Evet o taraftan kaydır. <laughs> Olmadı.
Tam
Aras girmiyorlar. Ama öyle olmaz ki.
Ne?
Öyle olmaz ki.
Buraya.
Evet oradan al kaydır bakalım. Girdi, yaşasın.
Burası.
Evet onu da kaydır. Oo girmedi. Evet o girdi.
Attı. Nerede? Attı.
Hot Wheels'ların hepsi köpüklü suyun içine girdi Aras Yaman. Hadi hepsini kaydır sonra onları yıkayalım tamam mı? Oo. Hadi bir daha kaydır anneciğim.
Bu.
Kaydır bakalım. Sarı taksi girdi ama Hot Wheels girmedi.
Attı.
Attın mı? Son iki tane arabamız kaldı Aras Yaman. Hadi onları gösterelim. Bitti. Aras Yaman, şimdi onları buradan yıkayalım mı? Bak böyle gel, böyle gel yıka. Bak göster arabalarını. Otobüs.
Bak.
Evet anneciğim. Bu ne?
Polis.
Bu ne arabası annem?
Polis.
Polis mi?
Hı?
Bu polis gibi değil ki ama itfaiye daha çok benziyor.
Baş.
Bakalım başka ne var, başka ne var, başka ne var? Aa, polis arabası Hot Wheels.
Aa, polis. Aa.
Bir tane
Aras bu ne?
Şimdi.
Şimşek McQueen.
Bu ne?
O ne?
Hadi.
Evet, Jeep Hot Wheels.
Aa, böcek, böcek. Böcek.
Böcek mi? Aa Aras bak. Safari arabası gibi bu. Çok güzel.
Anne.
Aa, Scooby-Doo arabası.
Ay, kalma kalma.
Evet, Scooby-Doo arabası kamyonu.
Kedi kalkıyor.
O yarış arabası.
Yok.
Aras Yaman, senin ne kadar çok araban varmış ya.
Kedi yiyor. Yiyor.
Aras bu ne?
Ne?
Ay bu çok korkunç.
Bu.
O ne?
Bu.
Bakalım o neymiş Aras Yaman? Evet, bu sürpriz yumurtadan çıkmıştı. Yaman'ın Y'si. Bakın çocuklar, bu Aras Yaman'a yumurtadan çıkmıştı.
Kaktüs dişi.
Aras Yaman'ın Y'si.
Aa, kaktüs.
Yaman Y harfi.
Kaktüs.
Bu ne? Bu nereden geldi anneciğim ya? Bu nereden geldi? Karpuz mu o? Nasıl yani? Büyük araba mı gelecek yoksa? Hadi kaysın o da. Evet.
Diş.
Nereden buldun onu? Aa, oradalarmış. Hadi bakalım şimdi ikisini de kaydır. Mavi Mini Cooper.
Ne çocuğu?
Anneciğim çok araba oldu, o yüzden sığmıyorlar. Hadi Aras Yaman, sen şimdi arkadaşlarına bay bay yap, biz oynamaya devam edelim. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın.